Herkese merhaba. Bugün kadraja sığmayan büyüklükte bir kutu açılış videosuyla karşınızdayım. Ee, gene Amazon'dan geldi. Kutu klasik Amazon kutusu. Ee, uzun zamandır baktığım bir ürün. Bahar fırsatları indirimine girince biz de affetmedik. Ufaktan açayım buraları. Ve beraber bakalım içeriğinde neler çıkacak. Daha önceden ben kişisel bilgileri içeren etiketi çıkardım. Şimdi önümüzde bakalım neler olacak. Evet, ufaktan kendini belli etti. Evet, hadise bu. Diğeri beni biraz beklesin. Onu az sonra halledeceğiz. Evet, D J I'nin Osmo Mobile altı e, destek ekibine ait kurulum videosunun e, şeyi de burada varmış. E, bir adet gimbal veya gimbal nasıl ifade edeceksek ondan alıverdik, yapıştırıverdik. Bakalım bizi mutlu mesut edecek mi? Ufaktan bir yakınlaşıyorum buna. Bunu açmam lazım haliyle. Güzel bir açım yeri bırakmışlar mı? Maalesef yok. O zaman biraz hunharca davranacağız gibi görünüyor. Evet, bu güzeldi. Kullanım kılavuzunu paketledik. Herhangi bir kulakçık göremiyorum. O zaman bir adet şöyle ufak bir darbeyle açalım dedim ama sanırım buna da başarılı olamayacağız. Evet, nihayet. Yani biraz daha güzel bir poşetleme olabilirdi. Bir kulaklık bıraksalardı tatlı, müthiş, on numara bir hamle olurdu. Şu destek ekibi karekotunu şimdilik bırakacağım. Bu muhtemelen yazılımı yüklemek için de bize lazım olacak. O zaman şimdi kutuyu açarak içinde ne var ne yok bir bakalım. Kutu bu arada eski tip kutulardan. Bayağı sert. Maşallahı var. Açıyorum bunu da. Gel buraya tatlı çocuk. Evet, heyecan dorukta ama evet, kutunun içi boş. Başka bir şey yok. Bunu kenara alabiliriz. E, burada kablo olması lazım. Hmm, çok iyi. Evet, burada bir kesesi var. Kadifeden kesesi. Güzel, hoş bir kese. Biraz ince ama iç yapısı hafif. Dışı kadar tüylü değil ama iç yapısı da güzel. Ee, başka neyimiz var? Abi bir adet muhtemelen yazılımları bize tanıtan hmm, kullanım kılavuzu filanmış. Bu kenarda dursun. Bu da muhtemelen garantiyle alakalı şeyler. Evet, eyvallah abi. Evet, kablo burada. Yani nispeten güzel bir kablomuz var. Şu lastiği de iyi düşünmüşler.
Açabilmeyi başardım. Kablo boyu biraz kısa, sanırım elli santim kadar var. Type-C, U S B Type-C, okey. Bunu da kenara alıyorum. İçinde başka ne var? Abi bunlar muhtemelen destek için. Evet. O zaman seni kenara alabiliriz. Sonra cihazıma alet burada. Evet. Çırt çırtlı bir poşetim. Açıyorum onu. Beyaz renk tercih ettik. Biraz fiyat farkı vardı ama olsun. Başarılı bir görüntüsü var. Burada da ayakları. Şu şekil teleskopik. Harika. Gayet başarılı. Seni de kenara alalım. Bir silika jel var. Güzel. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Burada da evet süngerler var. Onun ne işe yaradığını az sonra çözeceğiz. Bu da telefonu tutmak için. Aa, çok iyi. Evet. Vallahi başarılı. İlk defa böyle bir şey gördüm. Yani hakikaten iyiymiş. Ama MagSafe bağlantısı varsa bu bize lazım olacak mı bilmiyorum. Şimdi ben bunu açayım. E, çalışmasına şunda buna bakayım. Joystick de çok iyi. Ufak bir ekranımız var. Hadise bundan ibaret. Şöyle, bu tripodu da buraya takıyoruz. Evet, gayet sıkı sert bir hal almış oldu. Şimdi ben bunu bir ufaktan açayım. E, sonrasında bakalım neler yapacak, ne olacak. Ona göre bir takım rota çizeriz. Evet, şimdilik burada kesiyorum. Az sonra görüşmek üzere. Yalnız az önce baktım, bu bantlar bile bir hoş. Böyle bir mat. Pek yapışmaz gibi duruyor ama bu katlandı abi, çok sağlam sıkı tuttu. Osmo'ya buradan teşekkürlerimizi iletelim. Evet. Az sonra kurulumu gerçekleştirdikten sonra bir de öyle cihazı tanıtacağız.